Arkadaşlar. Gamer Akif kanalından herkese merhabalar. Gamer Akif'te. Yani normalde Minecraft normalde Minecraft gibi videolar atmaya çalışıyordum. Tahminen ne oldu? İman abim üniversiteye gitti. Ve yanında bilgisayarı da götürdü. Yani şu an ya Slapstick Fighter böyle V-Play falan filan var. Dur bir saniye, V-Play mi? Ee, aklımdan küfürler geçti de yani birazcık küfür var, o yüzden geçiyorum. Birazcık şüpheli. Kesinlikle birazcık vardır. Hmm. O şimdi daha yoktur yani. Şey gibi var. Herkes var. Herkes, herkes, herkes. Brawl Stars. Brawl Stars kraldır. Gerisi yalandır. Mina geldi ya. Mina, Mina şey geldi. Bu arada iyi, bu benim tabletim değil. Başka tablet. İki tane beleşten bir şey gelmiş. <laughs> Var mı ben onu? Arka plan, arka plan şeyi çok güzel ya. Dem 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 dem. Frank mi seçsem Frank? Oho ho. Gamer Akif. Buraya da artık bir sürü videolar geliyor. Gelecek. Oğlum etraftan ses çıkıyor. Doğru. Para modu var.
First takedown. Double takedown.
Yay. Hadi. Orada birisi yok mu?
Four takedowns left.
Evet, birazcık doğal davranacağım. Ya, botlarla oynuyorum kesin şu an.
One takedown left.
<laughs> Yes, başardım. yedi tane altın topladım. Bu kaçırıyor mu lan böyle? Yes, katılıyormuş. Kaç tane altın vardı?
Allah Allah, çok da önemliydi. altı bin yok zaten altı, yedi bin e, param yoktu benim zaten. Mina ile oynayacağım ben. Evet arkadaşlar. Mina, herkes Mina şu anda. Malifek, Malifek, tek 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 tek.
Din Din Dong, o rap é o som.
Havalı ya bu karakter. Pat. Nasıl ama? Onu bence yenerim şu an. Ama o kadar iyi oynayamıyorum işte Mina'yı. Sıkıntı orada. Ben onu şu anda yenemem çünkü özel gücü var. Hadi ya, bir tane daha harcasın. Kaçıyorum. Yes! <laughs> Wow! Adamı deli ettim. Adamı hamur yaptım. <laughs> Ee, eğer Türksen ve şu anda bu videoyu izliyorsan senden birazcık özür diliyorum. Allah. Ya bu oldu, bu nerede biliyor?
Watch the footwork. Blink and you're gone.
Oha! Oğlum adam utanmasa beni yenecek.
Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Ya yakaladı.
Watch the speed twirl. Respeito é pra quem tem.
Of, tamam. Puhaha yapmayacağım. Puhaha.
É isso mesmo.
Neyse. Tekrar oyna. Oğlum çok güzel. Oğlum. Oğlum. Aa, altı Acelerada. Lukata, Lukata. Oğlum aynı dansını, oğlum onun dansını yapıyor. Yoksa bunlar Acelerada falan bir birlik mi yapmışlar? Acelerada oğlum aynı şey. Ama dans yapıyor. Oha. Muhalefet.
Straight out the jungle. A lion rat. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Bak şu anda av bekliyorum. Neyse. Port.
Orada bir av var. Ama o kadar iyi oynamıyorum. Bakın az önce bir taneyi yeniliyordum. Bir yüklüye yeniliyordum ya. On yüklüyken. Bu yüzden birazcık dikkatli olmak lazımmış. Nasıl yüklüydüm? Ama yeter artık, birilerini öldürmem lazım bence. Ya bir şey söyleyeyim, bir de Frank, Frank'in kopyası. Aa,
Pode rir, ri, mas não desacredita, não.
kaçıyorum. Bak beni hafife alıp bana sataşacaklar kesin. Yes! <laughs> Az önce arkadaşlar ayağa kalktım. Sevinçten ayağa kalktım. Bu ne lan? Aa, ne üç yüz verdik bana? Arkadaşlar hangisini seçeyim? Aklı ya bunu ya da şunu alır. Gene bilmiyorum ya. Gene ben oynamıyorum. Bak bunu oynaması zor. Mortis'i oynaması zor. Tara'yı oynaması kolay. Gene zaten çok zor. O yüzden ben bunu seçiyorum. Oynaması kolay olanı seçiyorum ben. Yani yanlış anlamayın beni. Onu çok seviyorum diye değil. Ya da şu ismi değiştirelim ya. Beni linçleyeceksiniz şimdi. Zaten değiştirmek istiyordum. Ne koysam? Gamer Akif koyacağım. Çünkü bu Gamer Akif kanalında yapılıyor. Gamer Akif. Gamer Akif. Yay. Gamer Gamer. Şimdi siz şuna takılacaksınız. Boşluk bırakmadım. Bu araya katıldım gördünüz. Ama ben C T N'ye katılsam aslında. Ama ben C T N daha çok seviyorum ya. Açık.
Emir Han G T N. Bakalım. Emirhan C T N kral bana göre. Bak fazla kişi olsun. yirmi beş yaşında buna katılıyorum. Sıfır yaş yere geldik valla. Az kişi var. Yes! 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 Heh. Tamam. Fazla kişiyle bulmayı başardım. Malufali pek pek. Ben neden düşündüm az önce? <laughs> Oynasam mı oynamasam mı diye. <laughs> Yarın şavarma videosu geliyor. O şavarma, o şavarma. Ha, gerisini hatırlamıyorum.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
Çin çin hon çin. Bir de oraya birisi saklanmış, sanki görmemişim gibi yapmayacağım. Zaten gördüğümü biliyor. Oy. Şurada birisine tuzak kuramam çünkü herkesin karakteri aynı ve herkes bir karakteri aynı olduğu için bana daha fazla yüklü birisi gelirse benim yüküme şey olmuş olur. Ben de daha az yüklü kalmış olurum yine.
Só mais uma roda, bora ver quem cai primeiro.
Neyse.
Só mais uma roda, bora ver quem cai primeiro.
Uhuhu! Ben öldürmem çaldı ya. Bak o adamı öldürmem lazım.
Laia.
Hadi bakalım.
Sister is a twister!
Yani birazcık güzel mi oynuyorum ben Mina'yı bence o. Yani Mina şeyini kasacağım bu arada. Ya gelsene korkak.
Dancing Queen dominating this scene.
Aa, çok korkak. Hele bir karşıma çıksın var ya. Var ya. Valipekt, valifekt.
Tövbe.
That all you got? Thought you were serious.
Lan utanmasa beni yenecek. Şuraya saklanmış. Bekleyeceğim. Zaten çıkacağım. Baksana gaz yapmış.
Pop that bubbly for the square.
İki vuruşu öldürdüm adamı yani. Adam zaten bana karşı ne yapabilirdi ki? Üzüldüm lan. O ben olsaydım çok sinir krizinden patlamıştım. Aslında patlamıştım ya. On ikinci oldu en azından. Diğerleri gibi onuncu olarak. Onuncu olmak çok pis bir duygu. Çok sinir olmuştum yani onuncu oldum. Ama aslında babamın ta- telefonundan aslında şey yapabilirim.
You step, I stomp. Fair warning.
Babamın telefonundan babamın aha bak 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 Allah <laughs> Bana karşı hiçbir şey yapamadı.
É isso mesmo, tá ligado?
Baksana. Muhammed yetiş mi? Mehmetçik.
Pode rir, mas não desacredita.
Allah seni bilir.
Sempre esporte.
Evet, her zaman kazanacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın. Ben de kaybedebiliyorum. Şans değil, şans değil bir şey yapıyorum. Şanslı. Anladın? Normalde ben kendi hesabımda on dokuz bin kupam, hatta yirmi bin kupam vardı. Hatta yirmi bir miydi ya? Bilmiyorum.
Din, din, dom, o rap é o som.
Savaşacaklar.
Pode rir, mas não desacredita não. Din, din, dom, o rap é o som.
Güzel oynayamıyor galiba. Benim kadar en azından. Benim kadar güzel. Bir şey söyleyeceğim. Ben size demiyorum. Ben sizden daha iyiyim, eziksiniz siz demiyorum. Hatta dersen direkt YouTube'dan banlanırım. YouTube direkt videoyu banlar yani. Ya bak şunu çok
Oh, sister in the twister!
É isso mesmo, tá ligado?
Ya kardeşim.
That all you got?
Beni bırak.
<laughs> Thought you were serious.
Beni bırak, daha yeni sınıftan çıktım. Vali vali bek.
M V P? Nah, I'm that girl. Toma essa!
Hayır. Hayır. Olamazsın. Senin sıran. Bağırmayacağım, sinirlenme. Çocuk zaten sinirlenmeye başladı. Neden ikinci oldu? Evet, kazanma serimizi bozmuyoruz. Dördün altına hiç düştüm mü ben? O sırada videonun arkasında bir milyon kere yapıyorum. Hiç video arkası falan yok abi. Vali vali bek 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 vali vali bek.
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth's watching. Toma essa! Pode pá!
Lan hayır! Senin yüzünden kazanma serim bozuldu. on yedi dakikayla bitireceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Her zaman yirmi dakika gerçekten. Tek vali pali tek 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 vali pali tek tek.
Toma essa!
Pardon. Sadece eğleniyorum. Değil çocuğum ben. Sadece eğleniyorum. Bizim de eğlencemiz bu beyefendi yani.
Sister with a twister! That all you got? Hey, sempre a
Lan nasıl ya? Bir şey Şu anda adam bana değil. Bir şey değiştiriyor mu ya? Savaş arenası oynuyor. Savaş arenası bayağı iyi bu arada. Çok seviyorum. on altı kazanıyorsun. Bir de kazanma serin varsa kaç oluyordu? Kazanma serin varsa yirmi bir. Tek bir yirmi bir kazanıyorsun. Tek bir savaşta. Kazanma serin beş. Uf. Var ya. Ah.
Ya. Ben enayiyim ya. Uganda, Buganda, Uganda, Tukanta, Pukanta. Neden ben oralara vurarak para kazandım? Para demişim, seviye puanı. Rubbing in my colors, right of that. Your your way. Fuck. Tamam. Alt seviye oldum. Rubbing in my color. Birazcık düşüyor. Lan. Hayır. Hayır. Bir de bekleme sıra. Vali pali fek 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 tek. Vali pali fek. Şu anda yirmi üç bin canım var. Gerisini siz düşünün. Derererem, dererererem, derererem, dererere. Ben bastım, ben bastım, ben bastım. Allah senin belanı versin. Geri bas. Canım bas. Kimse Öldürdüm.
Ya bir an şey <laughs> bir an oyuna dalmışım arkadaşlar. Pardon, hiç konuşmadım birkaç dakika birkaç dakika <laughs> oyuna daldım ya. Yay, kazandık. Tamam. Bir tane bundan attıysak artık ne diyorsunuz, bitirelim mi? Aa, tep kutusunu da açıyoruz. Bugün tep kutusu da açıyoruz. Bir karakter de çıkarttık. Bence bugünlük kapatalım. Sırt roketi, yes. Ya öf ya. Tek kutusundan çok güzel, hiç güzel şeyler çıkmadı. Ya bin yüz doksan dokuz kupada kalmışım. Allah kahretmesin. Evet. Arkadaşlar. Şimdi her şeyi açtık değil mi? Bu yeni şeyler ne ya? Yeni çıkarttığım karakterleri gösteriyor bana.
Are you browsing or buying? Oh, that's gotta hurt.
Aa, bir şey kaldı.
You appear to have had a critical failure.
Hayır.
Gotta get that loot.
Yo, the street's my stage.
Hayır. Hayır. Neyse. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. B Y B Y. Bakın Frank'le size el sallıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.